Herkese selam. Alaattin Çakıcı'ya en yakın isim Abdurrahman Keskin öldürüldü. Hem de vahşi biçimde öldürüldü. Abdurrahman Keskin yıllarca Alaattin Çakıcı'nın şoförlüğünü yapmıştı ve Çakıcı için belki hayatının en zor talimatını verdiği kişiydi. Abdurrahman Keskin, Alaattin Çakıcı'nın boşandığı eşi Uğur Kılıç'ı Alaattin Çakıcı'nın talimatıyla öldürmüştü boşandıktan iki ay sonra. Sonrasında teslim oldu, suçunu itiraf etti. Cezaevi süreçlerinde, cezaevlerinin kontrol altına alınması süreçlerinde Alaattin Çakıcı'nın talimatlarını yerine getirdi. Uzun yıllar cezaevinde yattıktan sonra tahliye oldu ve Sakarya'ya yakın bir ormanda pantolonu indirilmiş, ağır biçimde işkence yapılmış, iki adet vücuduna bir adet de kafasına kurşun sıkılarak öldürülmüş şekilde bulundu. Şimdi bu büyük bir defterin kapatılması hikayesiydi. Çünkü Alaattin Çakıcı'nın öldürttüğü eşi Uğur Kılıç, yeraltı dünyasının en çok bilinen isimlerinden, hatta kendisini son kabadayı olarak nitelendirilen Dündar Kılıç'ın kızıydı. Sonrasında oğlu Onur Özbizerdik uzun süre bu intikamın peşinde koştu. Fakat bu cinayeti kimin işlediği henüz net değil. Cinayet yaklaşık bir ay önce ormanda işlenmiş, uzun süre ormanda beklemiş cesedi. Sonrasında birkaç gün öncesinde ormanda işkence edilmiş, vahşi bir biçimde bulunduğu otopsi raporlarıyla filan kimliği ancak belirlenebildi. Bu suikastin detayları, bu suikastin yeraltı dünyasında ne anlama geldiğine ilişkin bütün ayrıntıları bulacağınız yine bilgi dolu, yine dop dolu bir videoyla karşınızdayım. doksanlı yıllar Türkiye'de mafyanın fırtına gibi estiği, mafyanın Milli İstihbarat Teşkilatı'na daire başkanı filan atadığı ki Alaattin Çakıcı bunu yapmıştı. Mafyanın Türkiye'nin bankalarının alınıp satılmasında aracılık ettiği, kamu ihalelerinde özelleştirmede mafyanın dediğinin olduğu, bununla ilgili ses kayıtları, dinlemeleri medyaya çarşaf çarşaf yansıdığı, başbakanların bazı konularda mafya liderlerinden izin aldığı ya da aracı olmasını istediği bir dönemdi doksanlı yıllar. Fakat şimdi yine aynı biçimde doksanlı yıllardaki gibi mafya yine inanılmaz biçimde güçlü Türkiye'de. Fakat bu sefer çok büyük bir kaynağa hükmediyorlar, ekonomik güce hükmediyorlar ve hem devlet mekanizması üzerinde hem bürokrasi üzerinde hem toplum üzerinde farklı biçimde hegemonya kurmuş durumdalar. doksanlarda bu farklıydı. Ve doksanlarda Alaattin Çakıcı yeni yeni böyle çok fazla ismini piyasaya duyuran ve piyasayı domine eden kişi haline geliyordu.
Ve işte bankaların alınması satılmasından tutun da mafya ile iş adamı karışımı modelin Türkiye'de oturmasını sağlayan kişi Alaattin Çakıcı'ydı o dönemde ve hükümet üzerinden pek çok numarayı çevirdiği bir dönemdi. O zamanlar bir de Dündar Kılıç isimli eski e, kabadayı geleneğinin temsilcisi olan bir isim vardı. O da sokaklardan yetişmiş, bazı haksızlıklara maruz kalmış, çok genç yaşta bir bıçaklama yapmış, daha çocuk yaşta. Ondan sonra cezaevi sürecinin içerisinde klasik olarak zaten cezaevine giren Türkiye'deki çocuklar daha suçlu olarak çıkıyorlar ve sonrasında da yolu yeraltı dünyasından bir figür olarak devam etmiş. Karadenizli bir aileden geliyor Dündar Kılıç, fakat hep böyle Kürt grupları, solcu grupları filan destekleyen, böyle kendisine göre muhalif de duruşu olan bir isim idi. Ve yavaş yavaş Alaattin Çakıcı büyüyüp İstanbul'u domine etmeye başladıkça Dündar Kılıç'la Alaattin Çakıcı'nın arasında bir gerilim yükselmeye başlamıştı. Fakat sürpriz bir şey oldu. Alaattin Çakıcı, Dündar Kılıç'ın kızı Uğur e, Kılıç'la bir anda aşk yaşamaya başladı ve sürpriz bir şekilde evlendiler. Ondan sonra bu iki grup arasında bir sulh meydana geldi. Fakat olayın içerisinden farklı farklı süreçler geçti. Alaattin Çakıcı Türkiye'yi terk etti. Bir süre Amerika'da yaşadı. Sonra bir süre Avrupa'da yaşadı. Bu süreçte pek çok şey oldu ve Uğur Kılıç'la, eşi Uğur Kılıç'la Alaattin Çakıcı'nın arasında bir gerilim patlak verdi ve nihayetinde boşandılar. Bu boşandıkları sürede de pek çok şey oldu. Çünkü Uğur Kılıç da aynı zamanda mafya dünyasının, yeraltı dünyasının bir figürü haline gelmiş ve bazı şeyleri domine eder hale gelmişti. Normal bir kadın profili çizmiyor, tamamen bir yeraltı dünyasındaki bir mafya lideri profili çiziyordu kendisine göre. Bundan kısmen Dündar Kılıç da şikayetçiydi. Büyük ölçüde Alaattin Çakıcı da şikayetçiydi. Boşanmadan iki ay sonra Alaattin Çakıcı iddialara göre Alaattin Çakıcı Uğur Kılıç'ı Uludağ'da çocuklarının işte doğum gününü vesaire kutlamak için davet ediyor. Uğur Kılıç'ın eski eşinden de olma çocukları var. Uğur Kılıç yine iddialara göre Alaattin Çakıcı'nın kiraladığı bir helikopterle İstanbul'dan Uludağ'a gidiyor, Kervansaray Otel'e yerleşiyor ve Alaattin Çakıcı'yla buluşmak için bekliyor. Burası çok tartışma götüren bir alan çünkü Alaattin Çakıcı tarafı helikopteri kendilerinin kiralayıp böyle Uğur Kılıç'ı bir e, tuzağın içerisine çektiklerini kabul etmiyorlar. Fakat Uğur Kılıç oraya Alaattin Çakıcı'yla buluşmak üzere gidiyor. Bu son derece net. Fakat Uğur Kılıç odasından çıktıktan sonra Kervansaray Otel'in üçüncü katında karşısında Alaattin Çakıcı'nın şoförü olduğunu bildiği Abdurrahman Keskin'le karşılaşıyor ve Alaattin Çakıcı'nın geldiğini düşünüyor. Abdurrahman Keskin'e doğru yürürken Abdurrahman Keskin bir anda belinden tabancasını çekiyor. Uğur Kılıç da o anda uyanıyor. Kendi çantasının içerisinden silahını çıkarmaya çalışırken Abdurrahman Keskin üç kurşunla Uğur Kılıç'ı orada öldürüyor. Ondan sonra da otelden kaçıp gidiyor. Uğur Kılıç sonrasında bu yirmi Ocak bin dokuz yüz doksan beşte meydana geldi. Uğur Kılıç'la Alaattin Çakıcı'nın boşanmasından yaklaşık iki ay sonra meydana gelen bir hadise. Bu tabii Türkiye'de çok büyük bir gündem oluşturdu. Alaattin Çakıcı televizyon kanallarına bağlanıyor filan, o bir sürü hadiseler meydana geldi bununla ilgili. Çünkü bir yeraltı dünyasının en önemli figürlerinden birisinin kızı öldürülmüş. Fakat enteresan biçimde Dündar Kılıç kendi kızının cenazesine de gitmedi. Burada babayla kız arasında da ailevi bazı problemler filan. Ondan sonra hatta Dündar Kılıç'ın bir biçimde Alaattin Çakıcı'nın Uğur Kılıç'ı öldürmesine rıza gösterdiğine ilişkin de farklı farklı pek çok şey anlatılıyor. Özel hayatla filan da ilgili bunlara hiçbirisine girmiyorum. Sonra Abdurrahman Kılıç, Abdurrahman Keskin yakalandı. İlk ifadesinde Alaattin Çakıcı'dan elli milyon lira aldı ve bu elli milyon liranın karşılığında bu suikasti işlediğini itiraf etti. Sonra mahkemede bu itiraf, bu itirafını, bu ifadesini kabul etmedi ve Alaattin Çakıcı'yla ilgili işte başka meselelerle ilgili filan Uğur Kılıç'ın bu yaptığı açıklamalar şunlar bunlara çok sinir oldu. Bu şekilde Uğur Kılıç'ı da o gün orada, o otelde bir anda karşısına çıktığını, bir anda karşısına çıkınca da silahı çekip onu vurduğunu iddia etti. Fakat bu gerçek değil. Herkes Uğur Kılıç'ın Alaattin Çakıcı'nın emriyle öldürüldüğünü bilir. Çünkü hiç kimse Alaattin Çakıcı'nın eski karısı Uğur Kılıç'ın da kızına silah doğrultamaz onların izni olmadan. Bu son derece net. Fakat sonrasında Alaattin Çakıcı da bunu hiçbir biçimde kabul etmemeye yanaştı mahkemelerde vesaire. Peki aradan yıllar geçti. Abdurrahman Keskin tutuklandı filan. Ondan sonra bu sürece nasıl geldik ve Abdurrahman Keskin neden böyle şimdi? Bakın bin dokuz yüz doksan beşten iki bin yirmi üçe geliyoruz ve Abdurrahman Keskin ormanda vahşi biçimde öldürülüyor. Peki ne oldu da Alaattin Çakıcı'yla eşi Uğur Kılıç arasında bir anda tartışmalar başladı? O süreçte neler yaşandı? Bu kısmı anlamamız lazım ki bugünkü olayın e, ne anlama geldiğini tam olarak idrak edebilelim.
doksanların en büyük skandallarından birisi ondan sonra Civangate olarak da bilinir. Engin Civan'la Selim Edes arasında ondan sonra Türkbank vesaire bir bankalar süreci vardı. O süreçte bir bankanın satışıyla ilgili büyük bir mesele vardı ve bu mesele giderek siyasi bir kriz haline de geldi Türkiye'de. İşte bu siyasi kriz haline gelme aşamalarında Semra Özal, Turgut Özal'ın eşi. Turgut Özal'ın tam <laughs> aksine Semra Özal böyle mafyatik tipleri filan çok seven, kendisine böyle hanım ağa tarzı vermiş, ondan sonra pro içen filan böyle enteresan bir tipti. Ve Semra Özal Dündar Kılıç'tan bu meseleyi araya girerek çözmesini istiyor. İşin içerisinde Alaattin Çakıcı da var, Dündar Kılıç'ın damadı pozisyonundaki. Fakat Dündar Kılıç sonrasında verdiği röportajların hepsinde bu ricayı kesinlikle yerine getirmedi, bu işe girmedi, Alaattin Çakıcı'yla zaten konuşmadı, bu iş için hiçbir biçimde ricacı olmadığını filan söylüyordu kendi ifadelerinde. Fakat bu iki aile arasındaki gerilim, ondan sonra Alaattin Çakıcı'nın yurt dışına çıkmak durumunda kalmaları vesaire bu tip karışık mevzulardan dolayı Uğur Kılıç'la da Alaattin Çakıcı'nın arasındaki ipler koptu. Ondan sonra ikisi boşanma aşamasına geldiler ve boşandılar. Fakat bu boşanma süreci öyle normal bir boşanma süreci olmadı. Mesela Alaattin Çakıcı eşi Uğur Kılıç'la ilgili Kanal altı televizyonuna bir kaset gönderdi. Ve Kanal altı televizyonu o zaman Ahmet Özal'ın televizyonu. Onlar da bu kaseti yayınlayacaklarını duyurmaya başladılar. Anonslar geçti televizyonda. Akşam ana haber bülteninde yayınlanacak. Uğur Kılıç tabancayla Kanal altı binasını bastı. Ondan sonra Ahmet Özal'ı bana getirin filan diyor orada. Güvenlikçiler filan herkes dağılıyor, bir tarafa kaçıyor. Ahmet Özal'ı getirin diyor. Ahmet Özal o sırada yurt dışında. O zaman onun kız kardeşi vardı. Onu getirin diyor. O da yok filan. Bir gözdağı veriyor orada böyle. Silahla bir yerleri basması Uğur Kılıç'ın meşhur o zamanlar böyle. Yani böyle eli silahlı bir kadın Uğur Kılıç o zaman. Sonrasında yine de Kanal altı akşam saati olduğunda o kaseti yayınladı. Kaseti yayınladıktan sonra bu sefer Uğur Kılıç bir savaş başlattı ve bu yeraltı dünyasındaki jargon Alaattin Çakıcı'yı nasıl etkileyecek, onun imajına nasıl zarar verecek filan bunları biliyor. Yeraltı dünyasının içinde büyümüş Uğur Kılıç. Ve televizyona bağlandı. Ondan sonra keşke dedi Alaattin Çakıcı ile evleneceğime Abdullah Öcalan'la evlenseydim. Abdullah Öcalan Alaattin Çakıcı'dan daha şerefli bir adam. Ondan sonra Abdullah Çat, Alaattin Çakıcı babam Dündar Kılıç'ın silik bir kopyasıdır dedi filan. Böyle Alaattin Çakıcı'yı böyle hakaret boyutunda böyle şeyler söyledi ve tansiyonu yükseltti.
Tabi bu arada Uğur Kılıç'ın özel hayatıyla ilgili de ondan sonra başka kişilerle birlikte olduğuna ilişkin de pek çok dedikodular filan, haberler filan yavaş yavaş yapılmaya başlandı. Nihayetinde bu cinayet işlendi. Ve bu cinayet işlendikten sonra katil Abdurrahman Keskin uzun süre cezaevinde kaldı, müebbet aldı filan ama Türkiye'de biliyorsunuz bir şekilde bu katiller vesaire bunların hepsi çıkar. Sonra Alaattin Çakıcı Fransa'dan Türkiye'ye iade edildi. Fakat Fransa'dan Türkiye'ye iade edilirken o zaman Türkiye'de idam cezası da var. Bir idam cezasının uygulanmayacağı, ondan sonra Türkiye'nin oraya gönderdiği suçlarla ilgili sadece yargılanacağına ilişkin kısıtlı bir yargılama yapılacağına ilişkin bir teminatla iade edilmişti. Ve mahkeme ondan sonra bu Uğur Kılıç cinayetiyle de ilgili Alaattin Çakıcı'yı yargılamak istedi. Ve Alaattin Çakıcı da mahkemede dedi ki, Türkiye'deki Ağır Ceza Mahkemesi'nde, o zaman D G M vardı zannedersem, ben dedi Fransa'dan bu kısıtlılık kararıyla gönderildim. Dolayısıyla beni bu cinayette yargılayabilmeniz için Fransa'dan izin almanız lazım dedi. Şimdi görüyor musunuz? Yani milliyetçiler falan şimdi böyle işte Avrupa'yı hiç takmıyorlar falan filan, biz kendi hukukumuza güveniyoruz filan diyorlar ya. Çünkü hukuk kendilerinin köpekleri şu anda bu hukuka güvenirler zaten. O zaman öyleydi tabii. Ondan sonra mahkemede mecburen kısıtlılık kararıyla Türkiye'ye geldiği için Fransa'ya bunu sordu. Fransa da dedi ki bu konudan Alaattin Çakıcı'yı yargılayabilmeniz için Alaattin Çakıcı'nın buna izin vermesi lazım dedi. Sonra mahkemede Alaattin Çakıcı'ya sordu. Alaattin Çakıcı da yargılanmak istemiyorum dedi. Fakat Alaattin Çakıcı'nın avukatının filan da orada beyanları var. Ağır tahrik olmuştur. Ondan sonra müvekkilimi Abdullah Öcalan'la benzetmiştir. Şudur budur vesaire. Aradan sonra yıllar yıllar geçti. Bu süreç böyle kanlı, doksanlar son derece karanlık yıllardı. Ve bu doksanların ne kadar vahşi olduğunu gösteren çok önemli bir örnektir. Yani bir insanın eski eşini böyle bütün Türkiye'nin gözünün önünde önce bir kavganın içerisine girip sonra kurşunlatarak öldürmesi. O zaman Dündar Kılıç'ın oğlu Onur Özbizerdik. O zaman daha böyle çok çocuk yaşlarda ve annesi kendisinin gözlerinin önünde öldürüldü. Ve kendisi de Dündar Kılıç gibi böyle son kabadayı falan denilen kişinin torunu. Sonra kendisi de bütün ömrü boyunca bu travmanın etkisiyle hep böyle mafyatik işlerin içerisinde oldu. Adam vurdu, kurşun yağdırdı, cezaevlerine girdi, çıktı vesaire. Ama hep bir tarafta şunu söylüyordu. Annemin intikamını alacağım. Bunu çok açık biçimde söylüyordu. Abdurrahman Keskin'in ailesi yaklaşık böyle bir ay önce emniyete bir başvuru yaptılar ve Abdurrahman Keskin'den haber alamadıklarını ifade ettiler. Sonra Abdullah Abdurrahman Keskin işte polis tarafından aranmaya başladı. Nihayetinde geçtiğimiz günlerde Sakarya civarında ormanlık bir alanda cenazesi oldukça bozulmuş şekilde bulundu. Yani uzunca bir süre, yaklaşık belki bir ay önce filan öldürülmüş.
Ve vücudunda üç tane kurşun var. iki tanesi vücuduna isabet etmiş, bir tanesi kafasına doğrudan infaz şeklinde öldürülmüş ve pantolonu indirilmiş vaziyette, işkence edilmiş vaziyette vesaire bulundu. Şimdi Abdurrahman Keskin öldürülünce doğrudan doğruya gözler ister istemez Uğur Kılıç suikastine çevrildi. Çünkü ondan sonraki süreçte Abdurrahman Keskin cezaevinden tahliye edildikten sonra herhangi bir mafyatik aktiviteyle, soruşturma vesaire bunlarla ismi çok anılmadı kendisinin. Ve Abdurrahman Keskin Alaattin Çakıcı için çok özel bir görev yerine getirmiş. Hala Alaattin Çakıcı ile arası çok iyi. Dolayısıyla bir kişi ona kurşun sıktığında Alaattin Çakıcı'ya sıkmış olacağı son derece net. Herhangi bir başka sebeple olursa bile olsun Alaattin Çakıcı'nın gözünde çok özel bir yeri olduğunu biliyorlar. Dolayısıyla da Alaattin Çakıcı da ona cezaevinde sahip çıkmış, ona bakmış, ailesine bakmış vesaire. Dolayısıyla kimse ona kolay kolay kurşun sıkmaz. Hele böyle vahşi biçimde kafasına infaz, pantolonunu indirme, işkence yöntemleri falan bu şekilde kimse yapmaz. Dolayısıyla herkes Uğur Kılıç'ın o açık kalan intikamının, oradaki rövanşın, o defterin, açık olan o defterin ta bin dokuz yüz doksan beşte, yirmi Ocak bin dokuz yüz doksan beşte açık kalan o defterin bugün kapatıldığı konusunda hemfikir. Fakat Alaattin Çakıcı'nın yeraltı dünyasındaki en önemli özelliği dokunulmaz olmasıdır. Bazen başka mafya gruplarıyla filan tansiyonlar yükselir ama hep bir biçimde sulh bulunur ve Alaattin Çakıcı'nın böyle grubuna, kendi adamlarına vesaire kurşun atılmaz başka gruplar tarafından. Bu çok büyük bir çatışmayı beraberinde getirir. Fakat şu an Alaattin Çakıcı'nın o dokunulmazlığına darbe indirilmiş durumda. Haliyle Alaattin Çakıcı'nın nasıl bir karşı hamle yapacağını şu an herkes bekliyor. Bir karşı hamle yapacak mı? Yoksa Abdurrahman Keskin'i Alaattin Çakıcı mı öldürttü? Çünkü yeraltı dünyasında böyle dedikodular da dolaşıyor. Abdurrahman Keskin'in cezaevinden çıktıktan bir süre sonra işte çok yolsuz olduğu, Alaattin Çakıcı'yı sürekli koparmaya çalıştığı ve bir noktada bardağı taşırdığı ve Alaattin Çakıcı'nın da Abdurrahman Keskin'i ortadan kaldırdığına ilişkin de yeraltı dünyasında güçlü dedikodular söz konusu. Çünkü Çakıcı cezaevinden çıktıktan sonra inanılmaz tedbirli. Yine polis tarafından takip edildiğini düşünüyor, telefonlarının dinlendiğini düşünüyor, telefonda hiç rahat konuşmuyor, özel bir konu konuşacağı zaman telefonlar falan hepsi çıkıyor filan, jammerlar, memmerlar filan, acayip dikkatli davranıyor. Hatta şöyle bir olay olmuştu. Bakın yani Alaattin Çakıcı böyle tedbirli olma konusunda haklı yani bu biçimde.
Alaattin Çakıcı'yla zannedersem bu Dedeman Otel mevzusuyla filan Sezgin Baran Korkmaz karşı karşıya gelmişlerdi. Fakat Sezgin Baran Korkmaz Alaattin Çakıcı gibi böyle silahlı adamları falan olan bir adam değil. Sezgin Baran Korkmaz daha değişik, sofistike, böyle kan akıtmadan filan iş çözen birisi. Ve Alaattin Çakıcı bu otel meselesinde Sezgin Baran Korkmaz'a pres uygulamaya başladığında Sezgin Baran Korkmaz hemen satın alınabilir devlet görevlileri üzerinden emniyetteki organize suçlara vesaire bunlara para yedirmişti. Ve zannedersem istihbarat dairesinden polisler Alaattin Çakıcı'nın arabasını Ege'ye yakın bir yerde durdurdular. Şu an hafızam tam gelmiyor yerine. Durdurdular, arabasını aradılar, uzunca bir süre aradılar, biraz sert davrandılar. Alaattin Çakıcı'yı böyle herkesin gözünün önünde filan birazcık böyle sarstılar yani. Alaattin Çakıcı da sonradan buna tepki göstermişti. Bu şunu gösteriyor. Arkasında Devlet Bahçeli de olsa ne olursa olsun çok fazla suça yeniden bulaştığı zaman, çok dikkat üzerine çektiği zaman Alaattin Çakıcı'nın yeniden başına bazı belalar gelme ihtimali var. Çünkü hepimiz biliyoruz ki normal bir yargı mekanizması olsa şu an kendisinin diğer suçlarıyla ilgili Alaattin Çakıcı'nın infazından dolayı tekrar cezaevine girmesi lazım. Fakat tamamen o kısmı dondurmuş, blok etmiş vaziyetteler. Haliyle Çakıcı çok dikkatli davranıyor. Şimdi böylesine bir hadise gerçekleşti. En has adamı, en özel görev verildiği adamı çok böyle aşağılayıcı bir biçimde öldürülmüş. Şimdi burada Alaattin Çakıcı iki şey yapacak. Ya bunun intikamını alacak, eski Çakıcı gibi, ya da şu ömrümün son döneminde artık böyle çok dikkat çekmeyeyim, çok böyle işler olmasın, bir daha tekrar hapse girmeyeyim. Zaten Devlet Bahçeli'nin bütün kredisiyle filan cezaevinden filan çıktım. Şu anda da işte A K P'li yargı üyeleri, M H P'li yargı üyeleri filan böyle bir kavgalar filan var. Bunların içerisinde filler tepişirken çimenler ezilir filan ya da kulağının üzerine yatacak. Fakat kulağının üzerine yatmasının da yeraltı dünyasında oluşturacağı komplikasyonlar var. Dokunulabilir olduğunuz an belli gerilim alanlarında size tekrar dokunurlar. Ve Alaattin Çakıcı kendisine göre klasik bir mafya grubu olsa da, kendisine göre bir gücü, korkutuculuğu falan olsa da Türkiye'de çok değişik ve yeni mafya grupları ortaya çıkmış vaziyetteler. Bunlar değişik yöntemler kullanıyorlar, değişik gençler falan kullanıyorlar ve böyle kırk yıllık ailelere falan meydan okuyabiliyorlar ve can da yakabiliyorlar. Dolayısıyla racon hayli hayli değişmiş durumda. Şimdi bu suikastten sonra bütün emniyet yetkililerinde, organize şubenin de, istihbarat şubelerinde filan bunların hepsi Alaattin Çakıcı'nın bir adım atıp atmayacağı, atacaksa ne adım atacağına yönelik odaklanmış durumda. Ayrıca bu cinayeti de analiz ediyorlar. Bu otuz yıllık defteri kim nasıl, bu yirmi beş yıllık, yirmi otuz yıla yakın olan defteri kim nasıl kapattı, bu cinayeti nasıl böyle sessizce işledi, Ve Alaattin Çakıcı grubuna meydan okuyabildi. Polis de şu an bunu anlamaya çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.